Distopyaya geçişin adım adım aşamaları. Krizin ilk kırk sekiz saati. Gelin distopyaya geçişin adım adım aşamalarını konuşalım. George Orwell'ın dediği gibi, geçmişi kontrol eden geleceği kontrol eder. Artık geçmişte yaşanan birçok gerçeği biliyorsun. Öyleyse geleceğe dönelim. Saat akşam olmak üzere ve Twitter'da söylentiler dolaşıyor. Yeni ismiyle X'te. Ne söylentileri? Amerika'nın büyük bankalarından birinde kriz olduğu haberi. Banka bir ülkeye veya kuruma verdiği borcu o ülkenin veya kurumun temerrüde düşmesinden dolayı tahsil edememesi ve iflas beklentisi söylentileri. Piyasaların kapanmasına yakın ufak bir düşüş oluyor. Yön aşağı. Daha da derinleşmesini önlemek için bankanın C E O'su çıkıyor ve endişelerin doğru olmadığı ile ilgili duyuru yapıyor. Ardından tüm iddiaların asılsız olduğunu söylüyor ve hepsini reddediyor. Fakat sektördeki birçok yönetici buna inanmıyor. Bu kredinin geri ödenmeme zararının kabul edilmesinin bankanın tüm net değerinin yok olacağını, bankanın iflas edeceğini biliyorlar. Şu an her şey Twitter'daki, X'teki ufak söylentilerden ibaret. Daha kitleler ve televizyonda bir şey yok. Piyasalar ufak bir düşüşle kapanıyor. Gece boyunca gerilim artıyor. Ama hala büyük bir olay değil. Sabah dört. Bankacılık sistemi ve borsalar kapalı. Fakat kartel yaklaşan şeyin farkında. Halkta fırtına öncesi sessizlik var. Ama fırtına çoktan bankacılıkta büyük bir bankanın verdiği borcu tahsil edememesiyle başladı. Piyasalar açıldıktan sonra ani bir düşüş. Bankacılık sistemi o kadar iç içe geçmiş ki birinin yaşadığı problem hepsini etkiliyor. Sabah beş. Piyasalar doğuda açık. Yurt dışındaki mevduat sahipleri paralarını çekmeye başladılar. A B D bankalarından hızla para çıkışı oluyor. Güneşin önce Avrupa, sonra da Amerika'da kendini göstermesiyle, gün doğmasıyla beraber Avrupalılar ve Amerikalılar da söylentiler doğrultusunda panikle paralarını çekmeye başlıyorlar. Bunlar devasa miktarlar. Çünkü paralarını çekenler sadece insanlar değil. Fonlar, sigorta fonları, hatta başka bankalar. Rezervler hızla tükeniyor. Saat sekize geliyor ve insanlar uyanıp ilk iş telefonlarına baktıklarında şokla uyanıyorlar. Artık bir söylentiden daha fazlası. Bir şeyler olmalı. Fırtına başladı. Saatin sabah sekize yaklaşmasıyla gazeteciler bankaların genel merkezleri kapısında toplanmaya başlıyor. Bunlar yaşanırken Fed Başkanı bankaların C E O'larıyla online görüşmede, toplantı halindeler. Kartel bankalarının başkanlarından biri problemi özetliyor ve bu şekilde devam ederse hiçbir bankanın bunu karşılayamayacağını söylüyor. Yaklaşık yirmi dört saat içinde tüm sistem kilitlenecek. Geri kalanlar parasını alamayacak. Çünkü kasada öyle bir para yok. Belirli periyotlarla dönüp kursu baştan bitirin. Beyninizin öğrenme ve hatırlama şekli patika yola benzer. Daha önce hiç yürünmemiş yoldan yirmi otuz kere geçersen artık orada patika oluşmaya başlar. Bu yüzden tekrar etmek önemli. Sıkı çalışma önemli. Konuya dönelim. Şimdi eğer Fed piyasaya acil bir şekilde yüklü, bayağı yüklü miktarda para sağlamazsa bankalar iflas edecek ve insanlar parasını alamayacak. Peki bu neye yol açacak? Neye yol açacak biliyor musunuz? İnsanlar yemek bile bulamaz. Kargaşa, isyanlar, devrim, hatta savaşlar.
Toplantıdaki herkes bankaların başarısız olmasına izin verilmemesi gerektiğinin farkında. Ortak fikir belli. Aykırı fikir yok. Sonuçta kartelin Federal Rezervi kurma sebeplerinden biri buydu. Şimdi kartel, bu arada baştan söyleyeyim, kartelin bir ülkesi yok. Kartel üyeleri her yerde ama hiçbir yerde değiller. Herhangi bir ülkeyi, hatta kıtayı batırıp başka bir yerde barınabilirler. Dediğim gibi herkes bankaların batmaması gerektiği konusunda hemfikir. Zaten F E D bu yüzden kuruldu. Asıl olay yöntem. Yöntem üzerinde konuşmaya başlıyorlar. Detaylar. Şeytan ayrıntıda gizlidir. Ben de şeytanı bulmanıza yardımcı olacağım. Geri dönelim. Saat sabah ona yaklaşıyor ve şimdiden para basma makineleri son hız çalışıyor. Metaforik olarak söylüyorum, sadece rakamlar artırılıyor. Ama biraz da gerçekliği var. Çünkü insanlar hala nakit çekebiliyorlar. Eğer o zamana kadar yasaklanmadıysa. Çünkü şu an o yolda gidiyoruz. Dediğim gibi yasaklanmadıysa şu an zırhlı araçlarla belirli miktar nakitler bankalara getiriliyor. İnsanlar ufak miktarlarda çekebilsin diye. Çünkü yüksek miktarlarda çekmek için bankaya haber vermen gerek. Temerrüde düşen krediler hakkında endişelenmeyin. Hükümet iflas eden şirketi işine yarayacakları para basıp alacak ve büyümeye devam edecek. Sosyalizme yaklaşmaya devam edecek. A B D, I M F ve Dünya Bankası'ndan ek fon talep etti. Bu para F E D tarafından yaratılacak, tüm insanlardan çıkacak ve temerrüde düşen ülkelerin, kurumların kredilerinin faiz ödemelerini yeniden başlatmaları şartıyla kullanılmak üzere verilecek. Banka C E O'larına şu komutlar verilecek. Kapılarınızı asla kapatmayın. Dediğim gibi hala yasaklanmamış olursa nakitleri belirli miktarlarda verin. Dahasının yolda olduğunu söyleyin. İnsanlar paralarını aldıklarında artık kuyruklarda beklemekten sıkılacaklar ve evlerine dönecekler. Gün bitmek üzere. Şu an akşam saat altı oldu. Plan ise başarılıydı. Görünürde başarılıydı. Tıpkı Titanic gibi düşünün. Kazan dairesinde durum rezaletken, gemi su alıyorken, kıyamet kopmak üzereyken, aşağısı tam bir savaş alanıyken yukarıda keman sesi eşliğinde kokteyller içiliyor. Espriler havada uçuşuyor. Kazan dairesinde milyarlarca dolar aslında bankacılık sistemini terk etmiş durumda. F E D bunu telafi etmek için deli gibi para basıyor. Profesyoneller, gerçeği bilenler o sırada tüm parayla Bitcoin, şirket hisseleri, diğer para birimleri ve külçe külçe metaller alıyorlar. Krizin ilk kırk sekiz saati böyleydi. Kazan dairesi savaş alanı ama gemi, gemi hala suyun üstünde. Bu geminin içinde sen de olacaksın. Her şey yeni başlıyor. Hazırsan ilk kırk sekiz saatin ötesine geçelim. İlk üç ay. Aradan birkaç hafta geçti. Gittikçe daha fazla insan yavaş yavaş uyandı. Yani bir dip dalgası var. Uyandılar çünkü her gün milyarlarca dolar basılıyor ve enflasyon gittikçe artıyor. Kongrenin sürekli bütçeyi artırdığını görüyorlar. İşsizlik verileri açıklanıyor. Batan şirketleri duyuyorlar. İnsanlar da ilkel güdüleriyle stok yapıyorlar. Deli gibi basılan, yoktan var edilen para karşılığında doğal olarak gidip ürünler, varlıklar satın alıyorlar. E bu da enflasyonu daha da artırıyor. Hazine ve F E D sözcüleri televizyona çıkıp halka panik yapmamaları gerektiğini, her şeyin kontrol altında olduğunu ve tek sorunun ülkesine güveni olmayan, ülkesini sevmeyenlerin halkı galyana getirmesi olduğunu söylüyor. Ama kimse onlara inanmıyor. İlk dokuz ay.
dokuz ay geçti. Bu kriz siyasetçiler için bulunmaz bir nimet haline geldi. Bu söylediğim sizi şaşırttı mı? Şaşırtmamalı. Çünkü siyasetçiler dikkate bayılırlar. Bu durumlardan faydalanıp popülaritesini artırıyorlar. Ülke genelinde röportajlara, televizyonlara ve mitinglere çıkmak için bahane buldular. Sürekli endişelerden ve problemlerden bahsettiler. Böylelikle gereklilikleri tekrardan daha az sorgulanır oldu. Siyasi partiler, iktidar ve ana muhalefet birbirini suçlamaya devam etti. Fakat ikisinin de çözümü belliydi. bir. Fed'e verilen yetkiyi her zamanki gibi artırmak. iki. Hükümetin gittikçe büyümesi ve kontrolünü artırması. Kontroller gittikçe artırıldı. Çeşitli konut vergileri, ulaşım ile ilgili ek vergiler, hatta araba sahipliğinin kısıtlanması bile söz konusuydu. Hükümetlerin ne istediği her zaman temelde oldukça basittir. Köleler isterler. Gelin senaryo dışına çıkıp kölelikten konuşalım. Kölelik nedir? Kraliyetler, hatta yakın zamana kadar hükümetler köleler alıp onlarla kendilerine bir şeyler inşa ederlerdi. Bunu yapmayı durdurdular. Artık kimse köle satın almıyor veya ülkelerine köleler getirmiyorlar. Onun yerine ne yapıyorlar? İnsanlar alıyorlar, onlara para karşılığında bir şeyler inşa ettiriyorlar. Ama para basma yetkisi tek ve sınırsız olan kim? Eğer hükümetler sonsuza kadar yoktan bir şey basabiliyorlarsa ve o şey için sen tüm hayatını feda ediyorsan hala onların kölesisin. Eskiden köleydin. Akşama kadar çalışıp evine yemek alıyordun. Şimdi akşama kadar çalışıyorsun. Evet, yemek değil karşılığında para alıyorsun ama o parayla gidip yemek alıyorsun. Kaldığımız yere dönelim. dokuz ay oldu ve geçişin başlarındayız. Enflasyon durdurulamıyor. Bundan hoşlanmasalar da bunun farkındalar ve adım adım geçiş planları var. Ve bu plan sizin için iyi değil. Bundan sonra neler yaşanacağını konuşalım. Reformlar. Reformlar yapılmaya başlandı. Çünkü haftalardır, aylardır reformlar yapılması gerektiği televizyonlarda tartışılıyordu. İlk reform bankaları vatandaşların parasıyla kurtarmak oldu. Bir sonraki adımda bankalar kamulaştırılmaya başlandı. Bailout dedikleri günümüze kadar iki bin sekiz krizinde, iki bin yirmi üç Silikon Vadisi Bankası ile başlayan krizde ve nicelerinde olduğu gibi bailout dedikleri kurtarma parası karşılığında bankalar kısmen kamulaştırıldı. Hisseler hükümete devredildi. Aslında bu radikal bir değişiklik değil. Bankalar zaten faiz oranları, temettüleri, hatta yönetici maaşlarına kadar sıkı bir şekilde denetleniyordu. Kartelin de istediği tam olarak buydu. Serbest piyasayı ve rekabeti öldürmek. Yani karların garanti altına alınması. Teknik olarak hiçbir bankanın batmasına izin verilmedi. Fed bu sözünü tuttu. Sorumlu bankalar büyük kartel üyeleri ve hükümet tarafından alındı. on ay, onuncu aydayız. Dolar bolluğu her yeri istila ediyor. Dolar tahtını kaybetmeye başladı. Artık insanlar, örneğin nasıl Venezuelalılar enflasyon krizinde Venezuela bolivarı, Türkler Türk lirası krizinde, hani kur şoku dönemlerini hatırlıyorsanız Türk lirası krizinde Türk lirası, Arjantinliler nasıl krizde Arjantin pesosu tutmak istemedilerse şimdi kimse yüksek enflasyonlu doları tutmak istemiyor ve deli gibi varlıklara saldırıyorlar. Trilyonlarca dolar A B D'ye geri döndü. Özellikle yabancı devletler ve insanlar değersizleşen, her gün değerini kaybeden dolarlarıyla A B D varlıkları alıp fiyatları birkaç ay önce hayal bile edilemeyecek seviyelere getiriyorlar.
Bu kriz bin dokuz yüz yirmi dokuz krizinden, büyük buhrandan çok daha farklıydı. Çünkü çok daha kötüydü. Sebebi ise basitti. bin dokuz yüz yirmi dokuzda paranın arzı sınırlıydı. Arkasında gümüş vardı. Bu yüzden para bolluğu yoktu. Varlıklara sınırsız para akıp varlıkların fiyatını yükseltmedi. E para sınırlı olduğu için, değerli olduğu için insanlar mümkün olduğunca arkasında değerli metal olan parayı tutuyorlardı. on iki ay. on iki ay sonra A B D artık acil durum ilan etti. Bunun bir sebebi var. Sebebi de bin dokuz yüz altmış birde ilk olarak çıkarılan acil bankacılık düzenlemesi No bire dayanıyor. Bu düzenleme ile beraber Hazine Bakanlığı'na Kongrenin onayı olmaksızın herhangi birinin banka hesabını, tasarruf hesabını veya kasa anahtarını ele geçirme yetkisi verdi. Ayrıca kiraları, fiyatları, maaşları ve saatlik ücretleri belirleme ve karneyle alışveriş uygulaması getirme yetkisi de verdi. Bu yasa ilk çıktığı halde şu şekilde geçiyordu. A B D'ye yapılan bir saldırı durumunda. Fakat şu şekilde değiştirildi. Ulusal acil durum halinde. Yeni para birimi şu an A B D başta olmak üzere dünya ülkeleri alarm halinde. A B D ulusal acil durum halinde. Çünkü bunun verdiği yetkileri biliyorsunuz. A B D Hazine Bakanlığı'ndan dünya ülkelerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin enflasyon sorunlarını çözecek çok taraflı bir anlaşmayı onayladığına dair bir açıklama geldi. Paranın ismi Bancor. Biz bunu şimdilik Bancor veya C B D C olarak çağıralım çünkü bin dokuz yüz kırk dört Bretton Woods konferansında John Maynard Keynes tarafından önerilen yeni bir dünya çapında para biriminin adı Bancor'du. Bu yeni para yetkililerin açıklamalarına göre ticareti yeniden canlandıracak ve enflasyonu durduracaktı. A B D yetkilileri nihayet dediler. Nihayet para artık milletin efendisi değil, hizmetkarı olacak. Amerika Birleşik Devletleri Bancor'u tüm borçlar, kamu ve özel dahil olmak üzere yasal ödeme aracı olarak kabul etti. Eski para hala geçerli olacak, itibari paralar hala geçerli olacak ancak üç aylık bir süre içinde aşamalı olarak kaldırılacak. O süreden sonra F E D ve diğer Merkez Bankası banknotları, elbette birkaç istisna var ama oraya girmiyorum, artık geçerli olmayacak. Geçiş döneminde eski para herhangi bir bankada beş yüz dolara bir Bancor veya C B D C oranında değiştirilebilecek. Bu verdiğim oran afaki. Bu yaşanırken dünyada dolaşımda olan kaç trilyon dolar olduğunu, borç durumunu bilmediğim için afaki bir oran. Dolar olarak ifade edilen tüm mevcut sözleşmeler, konut kredileri vesaire her şey dahil şimdi belirlenen oranda Bancor'a C B D C'ye dönüştürülüyor. Aynı senaryo tekrar yaşanmayacak dedi dünya siyasileri. Çünkü I M F ve Dünya Bankası küresel para birimi yoktan basılmayacak. Arkasında varlık olacak dediler. Peki bu varlık neydi? Bu küresel blockchain üzerinde dünya para birimi devletlerden alınan tahvillerin yanı sıra tahvilleri unutmadınız umarım. Bu yüzden sürekli tekrar etmeniz önemli. Patika örneğini hatırlayın. Ülkeler tahvil satacaklar, karşılığında I M F ve Dünya Bankası para basıp bunları alacak. Elbette ülkelerin geri ödeme şartıyla. Şu an zaten itibari para birimleri buna benziyor. Fakat bir şeyle daha desteklenecek. Kritik nokta da bu. Dünya varlıkları. Evet, yeni küresel blockchain üzerinde para biriminin arkasında insanların varlıkları, yani hükümetlerin varlıkları, yani dünya varlıkları olacak. Her ülkeler arazilerini, arsalarını yatıracak. Bu arada nakit çoktan yasaklandı. Her vatandaşa uluslararası tek bir kimlik kartı verildi. Zaten son beş on yıldaki gelişmemiş ülkelerdeki bile düzenlemelerle beraber çipli kimlik kartları dünya üzerindeki bütün ülkelerin birbiriyle benziyor. Tamamen buna geçilmiş olacak. Uluslararası bir kimlik kartı. Artık tüm ödemeler blockchain üzerinden bu kimlik kartıyla yapılacak. Çünkü kara para aklanmasının tek yolu bu. Yersen. Çünkü kara para aklamanın ve suç örgütlerinin ana adresi hükümetlerdir. En büyük illegal işler burada yapılır. Onlarca hükümetin uyuşturucudan pedofiliye, her türlü pisliğe karıştığı tarihte defalarca kanıtlandı. Bu kimlik kartı olmadan kimse ne ödeme yapabilecek, ne transfer yapabilecek, ne para alacak, ne para gönderebilecek, ne para yatırabilecek. Eğer Matrix'te isyankarlar ve düzenin dışına çıkanlar olursa ekonomik işlemleri ve coğrafi hareketleri engellenecek. Yeni para birimi fakat bir saniye. Sokaklar karışmaya devam ediyor. Enflasyonlar uzun süre kalıcıdır. Özellikle hiperenflasyonlar çok uzun süre kalıcıdır. Etkileri yıllarca devam eder. Uluslararası para birimi Bancor, Dünya Merkez Bankası para birimi C B D C ne derseniz deyin enflasyonu çözmedi. Sadece insanlar üzerindeki kontrolü arttırdı. İnsanlar kiralara, gıda fiyatlarına yetişemedikleri için hükümetlerden fiyat kontrolleri istiyorlar. Ayrıyetten gittikçe kamu fabrikalarından, hükümetlerin sahip oldukları fabrikalardan daha ucuza üretim istiyorlar. Hatta gösteriler düzenleniyor. Fakat bunlar bilerek bastırılmıyor. Bu kimler için karlı öğreneceksiniz. Dünya çapında gösterilerde, protestolarda kitleler çürümüş kapitalist sistemin devrilmesini ve yerine sosyalizmin getirilmesi gerektiğini söylüyorlar. Ne söylediklerini bilmiyorlar. Çünkü zaten yıllardır kartelin kuruluşundan beri gizli sosyalizm olduğunu bilmiyorlar. Bankacılık sisteminin serbest piyasa olmadığını, neredeyse her şeyin hükümetler tarafından denetlendiğini, her şeyin sahibinin Dünya Bankası, I M F ve F E D olduğunu bilmiyorlar. Buna rağmen yüz binlerce çaresiz insan devrim söylemine kapılıyor. Terörizm ve suç oranları tavan yapmış durumda. İnsanlar bu şiddet olaylarından korkuyor ve yasaların yeniden düzenlenmesini talep ediyorlar. Sıkı yönetim ilan edildiğinde rahatlıyorlar. Çünkü suç bir nebze azalıyor. Ulusal muhafızların mahallelerde cirit attığını görmekten bile memnunlar. Evlerinde hapsedilmeye veya askerler tarafından keyfi olarak gözaltına alınmaya kızmıyorlar. Aslında polis devletinin her yerde var olmasından dolayı minnettarlar. Bu şiddetin arkasındaki devrimci grupların hükümet tarafından engellenmemiş olması ilginç ama neden engellensin ki? Hükümet veya hükümetler olduğunu hayal et ve karşındakiler senin tarafından daha fazla kontrol edilmek istiyor. Hükümetleri ve medyayı, büyük teknoloji şirketlerini sorgulayanlar mevcut sıkıntının sebebi olmakla suçlanıyor. Bunlar kar amacı güden eskiden kalmaların suçu. Bunun sebebi zaten sizsiniz. Bu tarz düzenin dışına çıkanlar direkt coğrafi ve ekonomik engellemelerle karşı karşıya kalıyor.
Mülkiyetsizlik. Evler kamulaştırıldı. Önlem alınmasını isteyen kitlelerin en büyük şikayetleri konut sektöründeydi ve ilk önlemler burada alındı. İnsanlar artan konut fiyatlarından ve kiralarından şikayetçiydi. Enflasyonun erken dönemlerinde insanlar giderek değersizleşen paralarını kredilerini ödemek için kullanıyorlardı. Keyifleri yerindeydi. Özellikle borçlanmayanlara göre. Fakat zamanla bankalarda yeni kredi verememeye başladılar. Çünkü tasarruflar ve yatırımlar kaybolmuştu. İnsanlar da bu kaotik zamanlarda evlerini satmaktan korkuyorlardı. Ve satsalar dahi yüksek faiz oranlarından dolayı insanlar ev almak istemiyordu. Eski krediler, ucuz krediler ödeniyordu ama yeni krediler onların yerini almıyordu. Bu yüzden birçok inşaat şirketi ve özel banka batıyordu. Ama kartelin ve kamu bankalarının böyle bir problemi yok. Çünkü onların para bulmakta problemi yok. Zararları her zaman halka yansıtılıyor. Batan inşaat şirketlerini ve bankaları hükümet kurtardı ve devraldı. İnşaat şirketlerinin ve bankaların tüm varlıkları hükümete geçti. Fakat bu zarar etmeleri gerçeğini değiştirmedi. Bunlar kamulaştırılınca zararı kar olmuyor. Yalnızca zararı vatandaşlara aktarılıyor. Vergisini ödeyen vatandaşlara. Artık hükümetin elinde bol miktarda konut var. Eğer belirli bir bölgede istedikleri projeler varsa insanların mal varlıklarına çeşitli sebeplerden el koyuyorlar. Örneğin sahil kenarıysa daha önce konuştuğumuz gibi iklim değişikliği sebepleriyle alıkoyuluyor. Karşı çıkanlar hemen bastırılıyor. Çünkü yoksa dünyanın iyiliğini istemiyorlar mı? Veya başka işletmelerin projelerine zaten bu yüksek fiyatların açgözlü iş adamlarının ve girişimcilerin kendilerine sebep olduğu bahanesiyle el koyuyorlar. Bu sırada yüksek enflasyondan ve ekonomik krizden dolayı ilçe ve il belediyeleri vergilerini toplamakta zorlanıyor ve bunun sonucunda basit altyapı gereksinimlerini bile karşılayamıyorlar. Yerel yönetimlerin para basma yetkisi yok. Yerel yönetimler gidip hükümetten yardım istiyorlar. Bu yardım karşılığında yerel yönetimler mülklerini hükümete devretmek zorunda kalıyorlar ve zamanla federal hükümet tüm konutların ve kiralık mülklerin sahibi haline geliyor. Kitlelerin kira kontrolü talebinden başka etkilenenler de ev sahipleri. Ev sahiplerinin enflasyonla aynı oranda artan vergi ve bakım harcamalarına karşın kira gelirleri enflasyonun çok uzağındaydı. Birçok apartman sahibi bu maliyetleri karşılayamadığı için mülklerine el koyuluyor ve bunlar yerel yönetimlere veya hükümete, sonunda hükümete geçiyor. Sonuç olarak hükümet ülkedeki tüm konutların ve kiralık mülklerin sahibi oluyor. Eğer bir şeyin sahibi sen değilsen onu kontrol eden de sen değilsin. Yaşarken kime bağlıysan onun tarafından yönetilirsin. Peki ne oldu? Hükümet tüm konutların sahibi oldu. İlk başta iyi bir şeymiş gibi gözüktü çünkü kira ödeyenler uyguna ödüyordu. Fakat bu aynı zamanda şu anlama geliyordu. Hükümet insanların da sahibi olmuştu. İsterse insanları evlerinden çıkarabilir veya başka bir yere taşımalarını emredebilir. İtirazın mı var? Ev senin değil. Çok istedin ya. Artık başka birisinin de değil. Hükümetin. Artık nerede isterlerse orada yaşayacaksın. Mülkiyet hakkın ortadan kalktı.
Fiyat kontrolleri. Kitleler devrim yapmak isterken tek şikayet ettikleri şey konut değildi. Her şeyin fiyatıydı. Enflasyonun yıkıcı etkilerinden kurtulan üç beş işletme de fiyat kontrolleri sebebiyle yok edildi. Hayati önem taşıyan sektörler Birleşmiş Milletler Fiyat İstikrar Ajansı tarafından devralındı ve kapatılmaları engellendi. Çalışanlar düşük sabit ücretle çalışmayı reddettiklerinde tutuklandılar. Çünkü karınca çiftliğinde her karıncanın bir görevi vardı. Otomobiller artık sadece hükümetteki elitler tarafından kullanılıyor. İşçiler mümkün olduğunca yürüme mesafesindeki lojmanlarda kalıyorlar. Başka yerde kalma şansları yok çünkü mülkleri yok. Orta kademe yöneticiler ve daha yetenekli çalışanlar ise servis sistemi veya toplu taşıma kullanabilirler. Bu arada fark ettiyseniz zamanı saymayı unuttum. Muhtemelen yedi sekiz yıl oldu ve artık kendimizi mutlak yeni dünya düzeninde bulduk. Bu tam olarak ne zaman başladı? Hangi gün kuruldu? Maalesef beyazdan siyaha geçiş bir anlık değişim olmadı. Bu bir süreçti. Başlangıç tarihi yok. Artık başka bir yaşam tarzını hatırlayamayan bir nesil var. Yaşlıların çoğu ise önceki yaşamlarının ayrıntılarını neredeyse tamamen unuttular. Okullar ve ders kitapları geçmiş çağları bencillik, vahşi kapitalizm, ölçüsüz başıboş rekabet olarak anlatıyor. Daha önce olan otomobiller, özel konutlar, çeşit çeşit eşyalar alınmıyor ve alındığında da israfçı olarak alay konusu oluyorlar. Vergi yok. Enflasyon yok. Ekonomik durgunluk yok. O zaman bu yeni sistemde problem ne? Halk artık yüksek vergilerden endişe duymuyor. Çünkü vergi diye bir şey yok. Çünkü herkes hükümet için çalışıyor. Tüm maaşlar da hükümetin kontrolünde olan blockchain üzerinden yapıldığı için her şeyi görüyorlar. Özel olarak gözüken şirketler bile hükümetin küçük ortakları. Tamamen regüle edilmiş durumdalar ve kamu kuruluşları gibi her türlü başarısızlıktan muaflar. Dünyanın her bölgesel hükümeti harcama ihtiyaçlarını belirler ve I M F Dünya Bankası'na tahvil satıp fon bulur. Geçmişte para arzındaki böyle bir artış ürünlerin fiyatlarının ve maaşlarının yükselmesine sebep olurdu. Artık öyle değil. Çünkü fiyatlar ve maaşlar kontrol altında. Fakat hükümetler kendi tuzağına düştüler. İşçileri mutlu etmek için maaş artışları olması lazım. En azından maaş artışları illüzyonu olması lazım. O zaman sabit bir enflasyon oranı belirlemek mantıklı. Örneğin yüzde beş gibi. Kimse şikayet etmedi. Halk bunun bir problem olmadığını söylüyor. Fakat bu yüzde beşin sürekli olduğunu, kalıcı olduğunu unutuyoruz. Yani yüzde beş ilk yılın sonunda yüz dolar doksan beş dolar değerinde demek oluyor. İkinci yılda tekrar yüzde beş azalarak doksana düşüyor. yirmi yıl sonra hükümet hayatımız boyunca bu bir kere geldiğimiz yerde hayatımız boyunca biriktirdiğimiz her doların yüzde altmış beşine el koymuş olacak. kırk beş yıl çalıştıktan sonra da dolarlardaki gizli vergi yüzde doksan olacak. Yani hükümet bir kere geldiğimiz bu dünyada hayatımız boyunca çalışıp kenara koyduğumuz paranın neredeyse tamamını alacak. Elbette birileri bir şekilde izin verilen kadarıyla kendini yatırımlarla koruyacak ama bu ana fikri değiştirmeyecek. Büyük çoğunluk her zaman olduğu gibi enflasyona karşı ezilecek. Bu döngü sonsuza kadar devam edebilir. Çünkü kimse birden fazla devalüasyon deneyimleyecek kadar uzun yaşamayacak. Her nesil Bir öncekinin kaybını önemsemeyecek. Bu sistem sayesinde hükümet, dünya hükümeti tamamen vergisiz işleyebilir. İnsanlar ömür boyu hükümetin emrinde. Onlara saatlerce kaydırıp zombiye dönüşecekleri sosyal medya, telefonlar, televizyonlar, kısıtlı miktarda alkol ve onları eğlendirecek şiddet içerikli eğlence programları verilir. Sınıflarından kaçamazlar. Matrix'ten kaçamazlar. O zamanlar eskide kaldı. Artık hiçbir şeyde hakkı yok. Hiçbir şeyde sahipliği yok ama sahipleri var. Dünya hükümeti. İnsanlar ileri teknoloji feodalizmi altında bir distopyada yaşıyorlar. Yüksek teknoloji feodalizminde, yani tekno feodalizmde hükümet artık sadece enflasyonu vesaire değil, piyasa döngülerini de kontrol ediyor. Ekonominin her noktasını sıkı bir şekilde kontrol ettiğinden döngülere izin vermiyor. Piyasada spekülasyon ve fırsat yok. Çünkü kimsenin spekülasyon yapacak varlığı yok. Ekonomik kriz, depresyon, bunlar da sözde kalktı. Aslında artık yedi yirmi dört depresyon var ama bildiğimiz depresyonlar yasaklanmış durumda. Çünkü hiçbir politikacı, yazar, gazeteci sistemin başarısız olduğunu söylemeye cesaret edemez. Dünya hükümeti sürekli ekonominin iyileştiğini gösteren yeni istatistikler yayınlıyor. Eski evler ve apartmanlar bakım eksikliğinden çökmekte olsa da giderek daha fazla aile, daha küçük, ısıtmasız dört duvar arasında sıkışsa da resmi olarak konut sıkıntısı ortadan kalkıyor. Konut sorunu eski zamanların problemiydi. Unutulan zamanların. Ekonomide problem yok. Çünkü ekonomide problem illegal.